Siz Cenab-ı Hakk'a teveccüh ediyorsunuz, teveccühünüze o da bir mukabelede bulunuyor. Siz ey Rab diyorsunuz, yani Cenab-ı Hakk'a hacda lebbeyk Allahümme lebbeyk dediğiniz gibi Allah Celle Celaluhu sizin ona bir teveccüh ve niyaz ve bir yönüyle dil dökmenize karşı, hal arz etmenize karşı lebbeyk diyor, cevap veriyor. Nedir isteğiniz? İsaf edeyim diyor. Bu açıdan da hangi çağ olursa olsun sıkışmalar bir yönüyle genişliğe çıkmanın adeta sırlı anahtarları gibidir veya açılmayan kapıları gibidir. Açılır. O esnada açılır. Yine o zatın sözüyle işteddi ezmetu tenferici. Sıkış sıkıştırdığın kadar sıkıştır. Sıkışmanın son noktası açılma demektir. Sıkıştığın zaman böyle de diyor. İşteddi ezmetu tenferici. Önemli bir hak dostu. Bu açıdan Cenab-ı Hak günümüzün insanına bu şekildeki muamelesiyle bir taraftan önümüze çok bağışlayın halk ifadesiyle çetrefilli şeyler çıkabilir. Çünkü çok farklı kültür ortamlarında hizmet vereceksiniz. Bir yönüyle ayrı ayrı dinlere bağlı, ayrı ayrı anlayışlara, ayrı ayrı mezheplere bağlı. Kendi gül gibi ülkende, bir yönüyle kendilerinden hiç öyle kötülük beklemediğin insanlar tarafından, sizi bu sıkıştırmanın arkasında da Allah Celle Celaluhu kale kapısı gibi açılabilecek çok geniş bir kapıya doğru sizi itiyor. Diyor ki size, bak bütün dünyaya açılan bir hizmetiniz var.